Merhaba arkadaşlar, ismim Yunus Emre Kaya, A sınıfı iş güvenliği uzmanı. Bu dersimizin konusu parlama, patlama, yangın ve yangından korunma. Parlama, kolay alev alabilen maddelerin belli oranda hava ile homojen karışımları çok kolay alev alarak yanmalarına sebep olur. Benzin buharı gibi. Bu tür yanma olayına parlama denir. Patlama, çok hızlı bir gaz genişlemesi ile ve genellikle ısı açığa çıkmasıyla meydana gelen bir kimyasal reaksiyon ve değişimdir. Patlama çevresinde ortamda bir şok dalgası oluşturur. Parlamaya örnek olarak yağlı ellerle oksijen tüpünden çıkan oksijenin bir araya gelmesi gösterilebilir. Patlamadan korunmak için özel alanlardaki talimatlara dikkat edilmeli ve yetkili personel harici bu bölümlere erişim engellenmelidir. Yine patlamadan korunmak için patlayıcı ortam oluşan bölümlerde explosive ekipmanlar kullanılmalıdır. Patlamadan korunmak için patlayıcı ortam oluşan bölümlerde uygun nitelikte havalandırma sistemleri tesis edilmeli. Yanıcı ve yakıcı kimyasallar birlikte depolanmamalıdır. Patlamadan korunmak için oksigaz kaynak tüplerinde tüp çıkışına ve şaloma girişine alev geri tepme ventili tesis edilmelidir. Patlamadan korunmak için basınçlı gaz tüpleri dik devrilmeye karşı korunaklı, boş ve dolu tüpler birbirinden ayrı olacak şekilde istiflenmelidir. Herhangi bir ortamda gaz kaçağı hissederseniz sigara içmeyiniz, kibrit veya çakmak çakmayınız, elektrik düğmesini açmayınız, elektrik açıksa da kapatmayınız. Yangın, yanıcı maddenin ısı ve oksijenle uygun oranda birleşmesi sonucu oluşan zincirleme kimyasal bir reaksiyondur. Isı kaynağının bulunması lazım, yanacak maddenin bulunması lazım, gaz, sıvı veya katı, oksijenin bulunması lazım. Yangın cinslerine bakacak olursak, A sınıfı yangınlar katı yanıcı cisim yangınlarıdır.
Odun, kağıt, saman, dokumalar, kömür ve benzeri gibi. B sınıfı yangınlar yanıcı sıvı cisim yangınları, benzin, yağ, girez, katran gibi maddeler. C sınıfı yangın cinsi yanıcı gazlardır. Metan, propan, bütan, hidrojen, oksijen, hava gazı gibi. D sınıfı yanabilen hafif metallerdir. Sodyum, magnezyum, alüminyum tozu, potasyum gibi. E de elektrik yangınlarıdır. Elektrik motorları, jeneratörler, kablolar, tevzi tabloları gibi. A sınıfı yangınlarda su kullanılabilir. Tozlu söndürücüler kullanılabilir. Kuru kimyevi tozlu. B'de karbondioksitli cihazlar kullanılabilir. Yine kuru kimyevi tozlu yangın söndürücüler kullanılabilir. Köpüklü söndürücüler de genel olarak kullanılmakta. C sınıfı yangınlarda karbondioksitli söndürücüler, kuru kimyevi tozlu söndürücüler ve köpüklü söndürücüler kullanılabilir. Yanabilen hafif metallerde kuru kum ile ağır yağ ve kır döküm talaşı 1:1 oranında karıştırılması ile yapılan karışımla söndürülebilir. Elektrik yangınları bağlamında da uygun olan söndürücüler karbondioksitli cihazlar olabilir. Tozlu söndürücüler, kuru kimyevi tozlu söndürücüler de kullanılabilir ama tesisat kuru olmak şartıyla kullanılır. Egzotermik bir kimyasal reaksiyon olan yangın sürekli ısı üretmekte ve zincirleme şekilde bitişikteki maddeleri tutuşma sıcaklığına ulaştırarak büyümekte ve yayılmaktadır. Yangınlardaki ilk 5 dakika hararet hemen hemen 500 santigrat derecenin üzerine çıkmaktadır. Yangının sebeplerine bakacak olursak, korunma önlemlerinin alınmaması, bilgisizlik, ihmal, kazalar, sabotaj olarak sıralanabilir. Yangınla mücadele bağlamında yangın çıkmasının önlenmesi, yangının kısa sürede tespiti, yangının yayılmasının önlenmesi, yangının söndürülmesi, yangın sırasında tahliye konuları önem arz ediyor. Hangi yangın sınıfı cinsine hangi söndürücüyle müdahale etmek önem arz ediyor. Yangını söndürmek bağlamında ısıyı düşürme, yakıtı giderme, oksijeni azaltma, zincirleme reaksiyonu engelleme şeklinde söndürme metotları var. Kuru kimyevi tozlu yangın söndürme cihazları A. Yanıcı katı cisimler, B. Yanıcı sıvı cisimler ve C. Yanıcı gazlar bağlamında kullanılabilir. Yangınlarına karşı kullanılır.
Doğru bir söndürme yöntemi nasıl olmalıdır? Rüzgarı arkamıza almalıyız. Cihazı alevin dibine doğru tutmalıyız. Cihazı yangının doğduğu yere doğru tutun. Duvar yangınlarında aşağıdan yukarıya doğru söndürün. Yeterli sayıda tüple aynı anda söndürün. Yangın tamamen sönmeden olay yerinden ayrılmayın. Kullanılan tüpü yerine asmayın, dolum servisine gönderin. Bir yangın anında telaşlanmayınız. Bulunduğunuz yerde yangın ihbar düğmesi var ise ona basınız. Yangın ihbar düğmesi yok ise bağırarak yakınınızdaki çalışanları uyarınız. İtfaiye teşkilatına haber vermek için 110 numaraya telefon ediniz. Yangın yerinin adresini en kısa ve doğru şekilde bildiriniz. Mümkün ise yangının cinsini de bildiriniz. Bina, benzin, motorlu vasıta ve benzeri. Yangını çevrenizdekilere duyurunuz. İtfaiye gelinceye kadar yangını söndürmek için elde mevcut vasıta veya imkanlardan faydalanmaya çalışınız. Yangının yayılmasını önlemek için kapı ve pencereleri kapatınız. Kapalıysa da açmayınız. Bunları yaparken kendinizi ve başkalarını tehlikeye atmayınız. Görevlilerden başkasının yangın sahasına girmesine mani olunuz. İş yerlerinde biliyorsunuz söndürme ekibi, kurtarma ekibi, koruma ekibi, ilk yardım ekibi gibi yangınla mücadele ekiplerimiz var. Bina söndürme ekibi, bina ve tesislerde çıkabilecek yangınlara mevcut araç gereçlerle anında müdahale eden, yangının yayılmasını önleyerek söndüren bir ekip başının olduğu ekiptir. Kurtarma ekibi yangın anında bina ve tesislerin en kısa zamanda tahliyesini sağlayan, yangına maruz kalanlar ile öncelik sırasına göre önemli evrakları kurtaran bir ekip başının olduğu ekiptir. Koruma ekibi yangın anında meydana gelebilecek panik ve düzensizlikleri önleyen, kurtarılacak malzemelerin korunmasını sağlayan, yangından sonra kurtarılan malzemeyi ilgili birimlere tutanakla teslim eden bir ekip başının olduğu ekiptir. İlk yardım ekibi de yangın süresince yanarak ya da diğer etkilerle yaralanan, dumandan boğulma tehlikesi geçiren kimselere gerekli ilk yardımı yapan bir ekip başının olduğu ekiptir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.